Merhabalar. Yine ben İngiltere'den Ebru ve İngiltere'den Ebru bir araya geldik. Yine Access'le ilgili araçlarla ilgili konuşacağız. Bir önceki videomuzda bedenlerde bırakmıştık. Ben ısrar ediyorum, bu konuda devam etmek istiyorum. Gerçi kiloları konuştuk. Kadınlar bir araya gelince en çok mevzu ettiğimiz konu kiloları <laughs> konuştuk. Ebru bu konuda çok güzel şeyler söyledi bize.
Ortak. <chuckles>
Bizi kendimizle barıştıracak çok güzel tiyolar verdi. Burada kalmasın diyorum. Ee, benim Ebru'ya iki sorum olacak. Bu eğitimlerde ya da kitaplarda Access'le ilgilenen herkesin mutlaka denk geldiği bir terim var. Seksüel enerji. Bedenlerimiz, pusulalarımız ve seksüel enerji. Bu ikisini nasıl birleştireceğiz Ebru? Biz buradan ne anlamalıyız? Yani seksüel enerji derken e, utanıp sormamalı mıyız?
Neden bahsediyorsun?
Yoksa bunun bize katkısı var mı? Sen bunu bize anlatırsan.
Canı gönülden seve seve ne kadar dillendirebilirsek bir videoda her şeyden öte hani beden, e, beden aslında duysal bir organ. Son derece algısal, duysal bir organizma ve bizim de en değerli parçamız. Hani pek çok videomuzda da dile getirdik ama bedenin aslında hani onu besleyen, en çok besleyen enerjilerden bir tanesi hani seksüel enerji, orgazmik enerji dediğimiz enerji ve bunu pek çok insan hani sadece ikili ilişki arasında yaşanan şey diye düşünüyor. Halbuki benim vermeyi seçtiğim çok tatlı örnekler var. Ben diyorum ki mesela yüzmeyi çok seven bir kişi olarak bedenim mesela inanılmaz bir güneşli havada, güneşlendikten sonra o buz gibi suyun içine ya da ılık bir suyu nasıl seviyorsanız denizin içine girdiğiniz anda bedenin o hissettiği şey bence en orgazmik enerji düşünecek olursanız.
Yaşamdan aldığımız keyif gibi değil mi?
Aslında evet, yani be-, bedene çok çok iyi gelen bir şey, bedeni besleyen bir şey. Hani seksüel enerjinin, e, gerçekten gidebileceği çok hani farklı alanlar da var ama beden ve bizim videomuzda benim konuşmayı seçtiğim şey mesela bu yaklaşımla aslında yediğimiz yemek de son derece orgazmik olabilir. Hani ben o sevdiğimiz yemeği yerken çıkarttığımız ses için derim ki bazen hani yapmaz mıyız böyle? <chuckles> Hani nasıl olmuş el hareketlerimiz falan inanılmaz leziz. Yani beden keyif alıyor. Belki de bir tatlı bir örnek de bir kadının çikolata yerken, hani çikolata biz ve kadınlar değil mi? İnanılmaz. Hani bana siz çikolata yiyor musunuz Ebru Hanım diye <chuckles> yazan canlar var. Tabii ki yiyorum. En çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bir de bir bakış açım olmadığı için hani beni çikolata yerken görenler hayırdır falan olanlar da var. Hani bedenin o tadı aldığındaki ya da işte, e, cildimizin aslında hani dokunsal olarak o rüzgar olsun, deniz olsun, işte her neyse yaptığımız aktivite, onları, e, bedeni besleyen bir enerji olarak görecek olursak aslında orgazmik enerji yaşam enerjisi.
Tabii.
Orgazmik enerji aslında bizi besleyen, bizi, e, doyuran, yaratıcı enerjimiz.
Evet.
Hepimizin aslında içinde var olan bir enerji. Bu sadece gerçekten hani iki kişinin bir arada kapalı odalarda yaptığı bir şey diye, onun, e, aktivitenin sonucunda ortaya çıkan bir enerji diye düşünen kişiler gerçekten hani bunu çok farklı, e, yaklaşıyor aslında bence.
Evet, evet.
Ve bu yemek ve yüzme örneği bana inanılmaz keyif verir. Ya da doğanın içerisinde mesela yürürken o kuş sesleri, doğanın işte kokusu, işte çam ormanı diyelim, yani inanılmaz size, bedeninize aslında iyi gelen, besleyen bütün bu enerjilere orgazmik enerji diyor Access'in içerisinde.
Evet. Yaşadığımızı hatırlatan enerji diyorum ben.
Aynen, aynen. Yaşam enerjisi.
Evet.
Seni sen yapan enerji ve, e, bu enerjiyi yanlış tanımlamak çok kolay. Hani bir tabu haline getirmek çok kolay. Ama işte dönüp her birimizin, hani belki de özellikle bayanların kendi bedenlerine bakıp hani bu enerjiye tabu diye yaklaşarak kapattığımız anda aslında varlığımızı, bedenimizi yaşam enerjisinden mahrum bırakıyoruz. Bu bize hizmet ediyor mu? Bunu bir fark etmemiz gerekiyor. Ve gerçekten de bu hani sizin kendi kendinize, bedeninizle yaşamanız, sahip olmanız ilk etapta gereken bir şey. Ve bunu işte toplumun sunduğu o tabulardan, kalıplardan, bakış açılarından çıkarabilmek çok değerli. Zaten böyle bir kadın aslında gerçekten mutlu bir kadın, keyifli bir kadın, bedeninden tad alan, haz alan bir kadın, yediğini, içtiğini ona göre gören bir kadın ve giydiği kıyafetler aynı şekilde.
Evet. Seven.
Mesela ben bazen şey diyorum, ya Ebru Hanım işte kolayımıza geliyor. İşte bazen beni seminerlerde görüyorlar, yüksek topuklularla, işte ne bileyim, e, elbiselerle, şöyle ya da böyle bu şekilde. Hani yaptıkları, verdikleri yorumlar çok tatlı ama diyorum ki siz de seçerseniz aynı şekilde olabilirsiniz. Ama işte böyle kolayımıza geliyor, bir pantolon çekiyoruz, işte düz ayakkabılar. Ben de diyorum ki o zaman beden peki, sen bunu seçiyorsun varlık olarak. Hani diğer videolarımızda bahsettik. Peki varlık bunu seçiyor olabilir. Birazcık tembele kaçıyor olabiliriz. Kolaya, konfora kaçıyor olabiliriz. Bedenin ne istiyor, neyi seçiyor? Bunu soruyor musun? Ve beden gerçekten aslında şık şeyleri giymeyi seviyor. Mesela Access'in kurucusu Gary Douglas gerçekten bedenin lüks şeyleri sevdiğini söylüyor. Ben çok samimi bir itiraf. Gary aynı zamanda antika e, dükkanı da var. Yani antikaya çok meraklı olan bir kişi. Ve Access'in eğitimlerinde e, belli zamanlarda sınıfın sonunda o kendisinin sahip olduğu dükkanda olan antikaların bir kısmı getirir. Özellikle takı olan kısım. Ve sadece amaç aslında orada onları teşhir edip her isteyenin gidip takması. Yani takıp bedeninin ne algıladığını, ne hissettiğini fark etmen. Hani belli bir kesim için işte fiyat etiketleri de var, detayları da var, şusu busu, işte pırlantalar, altınlar, elmaslar şeklinde, gümüşler her neyse. Ve, e, fiyata takılıp ya da işte ay ben bunu hayatta alamam, almak mevzu değil zaten. Hani alması için değil oradaki aktivite. Oradaki aktivite aslında senin bakış açıların eğer ki bir beden olarak olma, şey bir varlık olarak olmasa onları bir kenara koyabilsen, hani bunlar çok pahalı şeyler, ben ulaşamam, erişememden çıktığın anda bedenine ne kadar keyif veren şeyler olduğunu fark ediyorsun. Ben çok samimi bir itiraf, bir sürü şey yaşadım. Orada gidip onlarla keyif almak, konuşmak, bakmak, zaten takıyı seven bir kadın olduğum için unutmadığım şey şu, inanılmaz güzel böyle hani işte pembeli, beyaz, karışık böyle bir pırlantalı bir kolye ve inanılmaz e, hoş küpe takımı var. Onları ben ilk defa hani denemeyi seçtim. Ve e, zaten hani inanılmaz yoğunlar. <laughs> Nerede onları giyeceksin, kullanacaksın? Hani hiç öyle alma konusunda bir şey yok ama taktığım andaki bedenimin tepkisi Ebru, hani onu ben yaşadığım için biliyorum. O kadar enteresan ki beden böyle sanki <gasps> hani böyle öyle bir nefes aldı ki şaka gibi ve ben böyle hani birisi takmaya da yardım ediyor bir arkadaşım. Benim o bedenimin hareketini yani karşı taraftaki masadan gören kişiler oldu ve hani bakıyorlar ne oluyor bu bedene diye. Şimdi bu
Ne güzel bir ödüllendirme, evet.
Aynen, hani gene söylüyorum, almak için kesinlikle değil. Sadece bedenin neyi, e, seçtiğini ve aslında bedenin için varsın burada.
Ne hissediyorum?
<laughs> Bütün o para yaratımların bedenin için. Ben beden ve para konusunda da gerçekten konuşmayı çok da arzu ediyorum.
Şimdi oraya gelecektim.
Çünkü bu farkındalığı olmayan bir insan, hani benim az önce kendimden verdiğim örneğin e, idrakında olmayan kişi ne alaka diyecek beden ve para. Hani Ebru Hocam nasıl oluyor da oluyor <laughs> şeklinde ya da işte bahsettiğimiz seksüel enerjiler, orgazmik enerjiler, işte aslında hepsi senin hayatının en güzel, en keyifli pusulası eğer seçiyorsan bu enerjilerle, bu enerjileri bedenleyerek parayı yaratmak var. Bir de onu göz ardı ederek toplumun bütün bu bakış açıları, tabu, ne diyeyim, yargılarının içerisinde bir yandan yüzerek <laughs> diyeceğim, yolunu bulmaya çalışmam.
<laughs> Yuvarlanarak.
Zor işte, orada pusula olamıyor bedenin. Pusula oluyor bu sefer hastalıklarına, ağrılarına diyeceğim.
Evet.
Ebru'cum bu konu biliyorsun inanılmaz keyifli benim için.
Bitmez. Ben zaten burada şunu hatırlatmak istiyorum. Sen her ay workshoplar yapıyorsun, çok güzel başlıklar seçiyorsun ve duyduğum kadarıyla da Ocak ayında böyle bir şey seçmiş, Şubat ayında böyle bir şey seçmeyi düşünüyorsun. Böyle bir workshop yapmayı düşünüyorsun.
Şubat, evet. Yani her ay
Bedenlerimizin pusula olduğuyla ilgili, bu alt başlıklarla ilgili.
Aynen, aynen.
Ee, ve muhteşem bir şey. Buna katılmak için neler mümkün? Eğer Bunu izleyen arkadaşlarımız herhangi bir şekilde buna katılmak isterlerse bize mesaj yazsınlar, değil mi Ebru?
Kolaylıkla ulaşabilirler. Hani bir de gerçekten bütün hedefim benim bu kadar keyif alarak hayatıma aldığım araçları bir kadın olarak hani bedenini alıp kabul eden, bedeninin farkında olan, bedenini dinlemeyi seçen bir kişi olarak bütün bu alandaki yaşadıklarımı, kendi değişimimi hani araçlarıyla sizlere sunmak. Daha çok kadın aslında bedeninden gerçekten tad alsın, haz alsın ve onu yaratımının bir parçası olarak görsün. Parayı yaratırken de aslında hani kendi enerjisi diyoruz değil mi? Bedenin enerjisi. Benim o kitabımdaki yani yüksek pembe topuklu ayakkabılar. Bunların hepsi e, birebir yaşanmış, canı gönülden paylaştığım şeyler ve az önce paylaştığım örnek gibi bütün bu workshoplarda kendi gönlüme düşen, sizlere katkı olacağını düşündüğüm, ne diyeyim, deneyimlerimle, araçlarla dolu olacak. Ben kendi adıma heyecanlıyım. Bana heyecan veriyor. Umarım <laughs> Canımsın.
Ben de çok heyecanlıyım Ebru'cum.
Umarım bunu benden alıp kabul etmeyi seçen e, canların sayılarının, ne diyeyim, alan hızıyla artması için neler mümkün.
O zaman haberleşiyoruz Ebru'cum. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Güzel soruların için, açtığın alanlar için, e, ne güzel konuları nerelere <laughs> götürdük.
Güzel. <laughs> Olsun, güzel.
Bizim bu tatlı videolarımız bence devam etsin. Ben keyifle senin her videodaki sorularını bekliyorum Ebru'cum. Varlığına şükran.
Çok teşekkür ederim Ebru'cum. Hepinize çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, sevgiler.